Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Supara yayınlarından beş tane yine çok güzel T Y T matematik sorusu çözeceğiz. Çıkabilecek düzeyde ve zor düzeyde sorular çözeceğiz. Önce soruları sizler çözerseniz sizin için daha faydalı olur diyorum. Ve her şeyden önce bir saniyeliğine videoyu durdurarak kanala abone ol tuşuna basarsanız, alarmı açarsanız ve videolarıma yorum atarsanız süper olur diyorum. Ve soru çözümlerine geçelim. Çayımızı, kahvemizi alalım, kalemimizi, kağıdımızı alalım. Önce soruyu bir kendimiz yazıp çözelim. Daha sonra çözümü izleyelim. Hadi bakalım başlayalım. Keyifle bir beş soru çözelim. Baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir px polinomunun kökleri sıfırdan farklı p sıfır ve p beştir. Buna göre p eksi üç kaçtır? Bakın tekrarlayayım. Bunlar hepsi Supara Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan. Supara da güzel bir kaynaktır. Böyle bir soru üniversite sınavında çıktı arkadaşlar. Yeni çıktı yani birkaç yıllık bir şey. Baş katsayısı bir, ikinci dereceden bir px polinomu. Baş katsayısı bir ise yazmayalım. Kökleri p sıfır. Bakın kökleri sıfır ve beş demiyor. P sıfır ve P beş diyor. Orada yanılmayalım. Sakın x eksi sıfır ve x eksi beş şeklinde denklem kurmayın. Ben denklemi bu şekilde kurabilirim herhalde, değil mi? Bir kökü P sıfır, bir kökü P beş. İşte P sıfır koyunca sağlıyor. Ve bize sorulan da P eksi üç değeri kaçtır arkadaşlar? Şimdi burada x yerine öncelikle bir sıfır değerini koysak. Sol taraf P sıfır oldu. Buradaki sıfır gitti. Eksi P sıfır. Bu da eksi P beş. Bunları çarptık, artıya dönüştü. P sıfırlar sadeleşti. P beşi bir olarak bulduk. Artık P beşi biliyoruz. bir arkadaşlar. Peki madem P beşi biliyoruz, x yerine bir de beş yazalım polinomda. beş, beş eksi P sıfır. P beşi bir olarak bildiğimize göre burası ne oldu? dört oldu. Ve P beş bir ise burası da bir oldu. bir bölü dört eşittir beş eksi P sıfır. Buradan P sıfır beş eksi bir bölü dört. dört kere beş yirmi. on dokuz bölü dört de P sıfır oldu. Ve yerlerine koyalım. Polinomumuzu tekrar oluşturalım. Bakın Px x eksi P sıfır neydi? on dokuz bölü dört. Ondan sonra P beş neydi? birdi.
Şimdi bize sorulan neydi? P eksi üç, x yerine eksi üç koyuyoruz. Eksi üç, eksi on dokuz bölü dört, eksi üç, eksi bir. Şurası eksi on iki, eksi on dokuz, eksi otuz bir bölü dört. Şurası da eksi dört. Eksiler yine gitti. Dörtler de gitti. Cevabımız otuz bir çıktı. Evet, üniversite sınavında çıkmış güzel bir polinom sorusuydu. Öğretici bir soru. Bu soru tipini bilmeniz lazım. Bazen ard arda aynı tarz sorular sorarlar. İkinci sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzdayız. İlk soru beğenilmiştir umarım. Şimdi bin yirmi üçün küpü böyle bir ifadeye eşitmiş. Buna göre A kaçtır? Hadi bakalım bir fikirlerinizi alalım, bir deneyin. Bir deneyin arkadaşlar. Bir fikirlerinizi alalım. Ondan sonra neler yapacağınızı bir görelim. Ben soruyu çözüyorum. Siz burada videoyu durdurun. Şimdi bin yirmi üçün küpü, tabii ki bin yirmi üçün küpünü almayacağız arkadaşlar. Bakın. Şöyle söyleyeyim. Bunun rakamları toplamı altı ediyor. Ve rakamları toplamanın küpünü alırsanız iki yüz on altı ediyor. Yani bin yirmi üçün küpü esasında dokuza tam bölünür. Çünkü iki yüz on altı sayısı dokuza tam bölünür. Peki böyle yapabiliyor muyuz? Yani önce içerideki sayının rakamlarını toplayıp sonra küpünü aldığımızda dokuza tam bölünüyorsa o sayı dokuza tam bölünür diyebiliyor muyuz? Evet, diyebiliyoruz. Şimdi bizim sayımız neydi? bin yetmiş A dokuz dokuz bir altı yedi. Ve bunun dokuza tam bölündüğünü biliyoruz. Bakın yedi, sekiz, dokuz. Bir tane dokuza eledim. dokuz, dokuz. Bir tane daha dokuza eledim. Geriye kalan rakamların toplamı dokuzun katı olacak. yedi, altı daha on üç. A'ya kaç vermemiz gerekir? beş. Çok güzel bir soru işte. Güzel soru dediğim şey budur. Bol bol işlemi olmayan ama kafayı çalıştıran. Neymiş? bin yirmi üçün küpü dokuza tam bölündüğü için sonuçta dokuza tam bölünmeli. Buradan da A'yı bulabiliyoruz. Geçelim üçüncü sorumuza. Evet, üçüncü sorumuz aralarında asal sorusu arkadaşlar. Bu soru da gerçekten güzel bir soru, zor bir soru. Aralarında asal pozitif tam sayılardır. A eksi B farkı kaçtır diyor. Bakın ben şöyle bir şey düşünsem. Ee, A artı B artı bir bölü A eksi iki B artı üç aralarında asal bunlar. O zaman M ve K'ya eşit olsalar, M ile K da aralarında asal. İçler dışlar çarpımı yapsam K çarpı A artı B artı bir, M çarpı A eksi iki B artı üç.
Bunları açsam K A, K B artı K, M A eksi iki M, iki M B artı üç M. Aynı buradaki gibi A'ları B'leri bir yere toplasam, daha doğrusu ben A'ları B'leri bir yere toplayacağım. O toplamamış. K eksi M A, şu ikisini topladım. Ondan sonra K artı iki M B artı K eksi üç M eşittir sıfır olsun. Bunları da aynı şekilde toplayayım. dört A eksi yirmi dokuz B artı yirmi altı eşittir sıfır. Bakın K eksi M ne olacak? dört. K artı iki M de ne olacak arkadaşlar? yirmi altı. Şimdi ben burada arkadaşlar şurayı eksi bir ile çarpıp taraf tarafa topluyorum. Şu işlemi bir daha kontrol edelim. K eksi M dört. K artı iki M I am sorry, şurayı yanlış yazmışım. Şurası olacak. Üst tarafa bakınca yanlış yazmışız. Eksi yirmi dokuz. Ben de niye tam çıkmıyor diyorum. Eksi K artı K gitti. üç M eksi otuz üç. M de buradan eksi on bir oldu. M eksi on bir ise şurası artı on bir. K'da dörtten on bir çıkarsak eksi yedi oldu. Şimdi bakın M eksi on bir, K'da eksi yedi. Hatta eksileri de götürebiliriz. Aralarında asal olduğu zaman ne yapıyorduk? Karşılıklı olarak eşitliyorduk. A artı B artı bir on bir, A eksi iki B artı üç yedi. Çünkü sağ tarafta aralarında asal. Buradan A artı B on birden bir çıkarın on. A eksi iki B'de arkadaşlar yediden üç çıkarın dört. Şimdi bunları ben şöyle yapsam, burayı eksi bir ile çarpıp taraf tarafa toplasam A'lar gider. Eksi üç B eksi altı. B buradan iki çıkar. B'ye iki koysam A'da sekiz çıkar. Güzel. A eksi B kaç oldu sayın ve sevgili arkadaşlarım? altı. Hmm, esaslı bir soru. Bir sonraki soruya geçelim. Yukarıdaki şekilde boyalı bölgeyi içine alan kaç farklı üçgen vardır? Bir kombinasyon sorusu. Üçgen sorusu ama boyalı bölgeyi içine almasını istiyor. Şimdi bizim üçgen için neye ihtiyacımız var diye düşünelim. Bir böyle doğruya, bir böyle doğruya. Yani şu dikey doğrulardan iki taneye, bir tane de yatay doğruya. Bunları kesiştirsek üçgen olur. Ama mesela şu iki tane doğruyu seçip bir tane de bunu seçersek boyalı bölgeyi içine almaz. Peki boyalı bölgeyi nasıl içine alabilir onu düşünelim. Bakın şu boyalı bölgenin sol tarafından bir kenar seçmem lazım. Şöyle solundaki şu üç doğrudan. Sonra sağından bir kenar seçmem lazım. İçine alabilmesi için bir de alt tarafından bir kenar seçmem lazım. O zaman muhakkak boyalı bölgeyi içine alan bir üçgen bulabilmiş olurum.
O zaman dediklerimizi yapalım. Bakın solunda kaç tane kenar var? bir, iki, üç. üçün birlisi çarpı sağında bir, iki, üç, dört. dördün birlisi çarpı. Alt tarafında da üç tane kenar var. Bunlardan da bir tane. Dolayısıyla otuz altı tane boyalı bölgeyi içine alan üçgen çizebiliriz. Ve son sorumuza geçiyoruz. Kümesinin iki elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde elemanlar toplamı üç ile tam bölünür? İki elemanlı alt küme olsun diyor ve elemanlar toplamı üç ile tam bölünsün diyor. Şimdi ben bunları bir gruplandırmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki üçün tam katı olanlar üç var, altı var. üçe bölündüğünde bir kalanını veren sayılar bir var, dört var, yedi var. Ve üçe bölündüğünde iki kalanını veren sayılar iki var. Ondan sonra bir, dört, yediyi eledik. Değil mi? beş var ve sekiz var. üçe bölündüğünde iki kalanını veren sayılar. Ben şimdi buradan iki tane sayı seçeceğim ve üç ile tam bölecek. Zaten şu iki sayıyı seçersem, yani ikinin ikilisi üç ile tam bölünür. Başka nasıl seçebilirim? Bakın bir tane şuradan seçsem, bir tane de buradan seçsem yine üç ile tam bölünür. Neden? Bunlar zaten üçün katı. Bir de kalanları toplarsanız bir ve ikiyi topladığınızda ne oluyor? üç oluyor. O da üçün katı. Dolayısıyla yani üç K artı bir ile üç K artı ikinin toplamı üç K artı üç gibi düşünün. O da üçün katı olduğu için üç ile tam bölünür. O zaman burada üç taneden bir tane seçiyorum. Altta da üç taneden bir tane seçiyorum. Peki başka alternatif var mı? Şu ikisinin toplamında kalanlar toplamı üçün katı olmaz. Bu ikisinde de olmaz. O yüzden başka alternatif yok. üç kere üç dokuz. ikinin ikilisi bir. Dolayısıyla kaç etti? on etti. Arkadaşlar umarım sorular beğenilmiştir. Beğenilerinizi alt tarafa ifade etmekten lütfen çekinmeyin. Abone ola basmaktan ve videoyu beğenmekten lütfen çekinmeyin, korkmayın, hiçbir şey olmuyor. Ve beni izlemeye devam edin. Çok çok öğretici videolar yayınlamaya devam edeceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın maşallah. Görüşmek üzere inşallah.